Evet, ben de bu motorsporları festivalinde bulunacağım inşallah. Büyük bir merakla, ilgiyle bekliyorum bu festivali. Bu festival gibi çalışmalar gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da çok yaygın olarak yapılır, düzenlenir. Biz de dışarıdan ilgiyle izlerdik. Böyle bir ilk düzenleniyor olması beni çok mutlu etti. Bütün otomobil severlerin, bu işe meraklı herkesin, her kesimin orada bulunacak olması çok güzel bir faaliyet ve güzel bir gün olacağını dilerim. Sıcak da müsaade ederse tabii biraz sıcak olacak ama normaldir. Biz çok uzun yıllardan beri ben bu otomobil sporlarının, otomobil faaliyetlerinin içindeyim. Çeşitli aşamalarda, çeşitli şekillerde katkı koymaya çalışıyorum bu hobiye diyelim. Otomobil sporları bildiğiniz gibi ülkemizde 1975 yılında kurulan Kıbrıs Türk Otomobil Kurumu ismiyle başladı. KT neydi? Kıbrıs Türk Otomobil Kurumu, KTOK diye bir dernekle başladı. Bu derneği 1975 yılında ben birkaç arkadaşımla ve devlet yetkilisi birkaç kişiyle birlikte kurduk. Sonra 2006 yılının Şubat'ında gene birkaç arkadaşımın da yardımıyla ilk otomobil sporları faaliyetini yaptık. 1976 21 Şubat Pazar günü. Bu bir otokrostu Plümer Koruluğu'nda. Sonradan Plümer Koruluğu da bir gelenek haline dönüştü. Sonradan ara verildi. İlk otomobil sporlarını düzenleyen kişi olarak ülkemizde otomobil sporlarının bu kadar gelişmiş olmasını, yani rallisiyle, driftiyle, dragıyla, RC'siyle ve tabii benim en çok sevdiğim klasiklerle bu aşamalara gelmiş olması ve bu süreci izlemek, bu faaliyetlerin içinde olmak bana büyük keyif veriyor. Klasik otomobil derneklerini de ben kurdum Kıbrıs'ta. 1990 yılında bir Girne'de bir klasik otomobil derneğinin kuruluşuna katkı koydum 3-4 arkadaşla birlikte. Sonra 2005 yılında şimdi faal olduğum Kıbrıs Türk Klasik Otomobil Derneği'nin kuruluşunu gerçekleştirdim. Bu arada gene 90-92 yıllarında bir şu an faal olan Kuzey Kıbrıs Touring Otomobil Kulübü'nün kuruluşunu gerçekleştirdim. Bütün bu aşamalardan geçerken çok mutluyum. Otomobil sporlarının gelmiş olduğu seviyede bütün imkansızlıklara rağmen gençlerin bu işe merak sarmasından çok mutluyum. Çünkü gençlerin daha kötü alışkanlıklara, değişik kötü hobilere bulaşmak yerine mekanik sporlarla ilgilenmeleri, hele hele mekanik sporları yaparken emniyet tedbirlerini tam olarak almaları herhangi bir zarara uğramalarını kesinlikle engeller. Bir tehlike söz konusu değildir. Tabii ihmal bu dediklerimin dışındadır. Eğer arabanız roll bar isterse, roll barı sağlam yapmazsanız sorun yaşayabilirsiniz. Klasik otomobillerde zaten sürat yoktur. Motosikletlerin son zamanlarda Çeşitli kazalara sebebiyet vermeleri, ölümlü kazalara sebebiyet vermelerini büyük bir üzüntüyle izlemekteyim. Çok yüksek güçteki motosikletlerin bu işin kuralını bilmeyen, bu işi hazmetmemiş genç yaşta çocukların eline verilmesine karşıyım. Birinci sözüm anne babalaradır. Genç yaşta, 18-20 yaşta çocuğun altına 1000-1500 cc motor vermeyiniz. Ne isterse olsun vermeyiniz. Hatta devlete çağrım vardır. Bugünlerde bu düşüncemi resmi olarak da devlete bir grup arkadaş olarak yazılı da bildireceğiz. Kıbrıs Türk Ticaret Odası olarak da bu konuda çalışmalarımız vardır. Benim orada da görevlerim vardır. Bu konuda çalışmamız vardır. Motosiklet kullanmada CC'ye göre yaş sınırı koyalım diyoruz. 20 yaşa kadar 50 cc motosiklet sürebilsin. 25 yaşa kadar 300 cc sürebilsin. 30 yaşından sonra da 1000 cc'nin üstüne çıksın. Zaten 30 yaşına gelmiş olan genç sorumluluklarını biraz daha fazla idrak etmiş, biraz daha olgunlaşmış olur ve tehlikeli hareketlere girişmez diye düşünüyoruz. Ama son zamanlarda açık söylemem gerekirse ben motosikletleri de otomobilleri de çok seven bir insan olarak şehir içinde motosikletiyle motorun burnunu havaya kaldırıp şeyin burnunu havaya kaldırıp ne derler o dört tekerlekli motorlara, onun burnunu havaya kaldırıp da şehir içinde hava atanları gücüm olsa tutar döverim. Tabii dövemem. Eğer girişecek olursam dayak da yerim. Ama samimiyetle söylemem gerekirse bütün lafım önce aileleredir. Aileler çocuklarına bu şansı tanımamalıdır. O yüzden kötü bir imaj vermek yerine olumlu düşünmek gerekirse otomobil sporlarının ülkemizde geldiği seviyeden çok memnunum. Çok güzel gelişmeler yaşanmaktadır. Çağdaş seviyeleri yakalamak için bütün dernekler ve kulüpler dört elle sarılmış çalışmaktadırlar. Bunların tümü desteklenmelidir. Ben elimden geldiğince hepsini desteklemekteyim. Bu şekilde halkımız çağdaş yaşam düzeylerine layık ve hobilerini yerine getirmesi gereken çağdaş dünya insanları olarak yaşamalıdır diye düşünüyorum. Ve bu organizasyonların örnek olarak çoğalmasını temenni ederim. Bu festivalin de çok keyifli geçeceğine eminim.